Merhaba arkadaşlar, size bir duyuru yapmak istiyordum. Bir karar aldım kendi çapımda. Bu bizim normal survival'ı iptal edeceğiz. Yani zaten pek güzel değildi. Normal survival'ı herkes kendisi oynayabilir. Yani herkesin yapabileceği bir şey bu. Pek de güzel değil yani açıkçası. Bunu gözünüzün önünde sileceğim. Yani yaptığımız her şey gidecek falan. İşte bunun zaten bakın burada her şey. Yani bu survival'ı kapatmayı düşünüyorum. Pek de güzel değildi zaten. Dediğim gibi herkes kendi evinde yapabilir bunu. Çürük et yiyerek bitirelim. Değil mi? Daha şekil olur. Bunun yerine başka seriler gelecek. Modu bir öğrenebilsem nasıl yapıldığını hemen yapacağım. Bak şöyle zıplayayım biraz. <laughs> Moda filan bakacağım ben. Mod çekimleri gelecek, mod tanıtımları. Ondan sonra başladığım survival map'leri var. Onlar gelecek. İşte onlar yani başka bir şey olmayacak. Yeni seri gelebilir mesela Sky Survival, ondan sonra Stranded Deep değil mi? Yani işte o gelebilir. Yani bu kadar, pek bir şey yok şu anda. Ama bu survival'ı kapatacağım. İşte gözünüzün önünde sileyim hatta. Gelelim ilk videoya. Sil diyelim. Evet, sildi. Gördüğünüz gibi bu seri tamamen bitti artık. Yerine ya Stranded Deep neydi ya? Stranded Raft öyle bir şey. Onu yapacağım. Captive Minecraft'ta sileyim. Onu çekmeyeceğim. Stranded Raft hoşuma gitti. Onu çekmeyi planlıyorum. Bir de Sky Survival. <clears throat> Bir dahaki sefere onun tanıtımını yapıp Stranded, hayır, Sky Survival'a başlayacağız. Allah'ın izniyle. Ondan sonra Vaka Islands, onu çekmeye başlayacağım. Yani tanıtımını çekeceğim. İşte bakalım, şu anlık öyle. Güzel olacağını düşünüyorum ama bu seriyi bitirdik. Zaten pek takip edeniniz yoktu. Bir şey olmaz yani. <laughs> Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın.